Evet arkadaşlar merhaba. Artık otonom sinir sisteminin ilaçlarına yavaş yavaş başlayalım. Telefonu bir sessiz alayım. Şu ana kadar otonom sinir sisteminin ilaçlarına başlamadan önce fizyolojisini görmüştük. Otonom sinir sistemi ne işe yaradığını. Bundan sonra artık otonom sinir sistemi ilaçlarını, otonom sinir sistemine etki eden ilaçları yavaş yavaş görelim. <coughs> Yavaş yavaş atlatıyoruz arkadaşlar inşallah. Otonom sinir sistemi ilaçları dört ana başlık altında inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu önce ikiye ayıracağız. Nedir? Sempatik sisteme özgün ilaçlar, parasempatik sisteme özgün olan ilaçlar. Sempatik sisteme özgün olan ilaçları da ikiye ayıracağız. Nelerdir bunlar? Sempatik sistemi taklit edenler, sempatik sistemi bloke edenler. Aynı şekilde parasempatik sistemi de parasempatik sistemi taklit edenler, parasempatik sistemi bloke edenler şeklinde. Bunların isimleri şöyle arkadaşlar. Sempatik sistemde sempatik sistemi taklit edenlere sempatomimetikler, bloke edenlere ise sempatolitikler. Bir tanesi mimetik, mimikten geliyor arkadaşlar. Mimik yapmaktan sempatomimetik. Diğeri de litik. Litik de kısıtlamak. Parasempatik sistem de aynı şekilde. Parasempatomimetik aynı parasempatik sistemi taklit edenler. Parasempatolitik ise litik kısıtlamak idi. Parasempatik sistemi bloke edenler. Taklit edenler ne demek istiyorum? Şöyle bir mantıksal olarak düşünecek olur isek, sempatik sistem ne ile çalışıyor idi? Bir uyarı geldikten sonra sinir uçlarından nöradrenalinin boşalmasıyla çalışıyor idi. İşte biz aynı ya bunu hızlandıran, boşaltan veyahut da adrenalin yerine, nöradrenalin yerine alan veyahut da nöradrenalinin kavşaklardan alınmasını engelleyen şeklinde mimek, kısıtlayan ise bloke edendir. Şimdi Bu bağlamda biz ilk ders olarak parasempatik sistem ilaçlarını göreceğiz. Parasempatik sistem ilaçlarından da parasempatomimetik, yani mimik yapanlar. Şimdi arkadaşlar bunların çeşitli isimleri var. Nedir bunlar? Kolinomimetikler. Kolinomimetikler ne demek? Aslında bildiğiniz gibi parasempatik sistemin nöromediyatörü asetilkolin idi. Kolin. Bu bağlamda da kolini taklit edenler. Diğer bir ismi parasempatomimetikler. Parasempatomimetikler veyahut da parasempatomimetiklerin, daha doğrusu asetilkolinin bağlandığı reseptör hangisiydi? İki tane reseptöre bağlıyordu. Ganglionları saymıyorum. Ganglionlar da nereye bağlanıyor idi? Yine asetilkolinin hangi tipi? Nikotinik tipteki reseptörüne bağlanıyor idi. Peki nöromediyatörde, nöroefektör dokudaki yeri neydi arkadaşlar? Nereye bağlanıyordu da? Orada da muskarinik tipteki reseptörüne bağlanıyor idi. Muskarinik tipteki reseptörler kaçtı? 5'ti. Fakat periferde bizim bildiğimiz nedir? 2 ve 3 şeklinde bulunmakta. İşte bunlara da muskarinik agonistler de denilmekte. Yine parasempatomimetik, yani bizim amacımız ne? Parasempatik sistemi aktif etmek. Kavşaklara salgılanan asetilkolin ne ile bertaraf ediliyordu? Evet, asetilkolin esteraz tarafından. O zaman biz bu asetilkolin esterazı ortadan kaldırırsak ne olur arkadaşlar? Kavşaklarda asetilkolin sürekli olarak birikir. Sürekli birikince de sürekli olarak parasempatik deşarj aktive edilmiş olur. O zaman da buna da yine o zaman bu ilaçlara da antikolinesteraz inhibitör, antikolinesterazlar denilebilir veyahut da kolinesteraz inhibitörleri de denilebilir. Diğer bir parasempatomimetik gruptaki ilacımız ise ganglionları uyarmak. Ganglion stimülleri. Hangi ganglionları bu? Hani söylemiştik. Kraniyal sinirden çıkan parasempatik uyarılar veya sakraldan çıkan parasempatik sinirler ne yapıyordu? Bir ganglion yapıyordu. Ama nerede? Efektör dokuya yakın yerde bir ganglion yapıyor. İşte bu ganglionlardaki salgılanan asetilkolin idi. Şey neydi reseptörü? Asetilkolinin nikotinik tipteki reseptörüydü. İşte burada da biz bunu uyarırsak o zaman devamında da parasempatik sistemi aktive etmiş, parasempatik sistemi sürekli olarak çalıştırmış oluruz.
Bunun ismi de ganglion stimülanları veya nikotinik stimülanlar. Tabi diyeceksiniz hocam burada nikotinik stimülanlar ve ganglion stimülanlar hem bunu uyarıyor hem de parasempatik sempatik sistemde yok muydu? Evet vardı. Onun için bu çok tercih edilen bir yöntem değil. Bizim için önemli olan iki tane burada grup ilacımız var. Bunlar muskarinik agonistler, bir diğeri de antikolinesteraz inhibitörü olan ilaçlarımız. Bunu belirtmemişiz arkadaşlar. Evet. Kolinoseptör stimülanları direkt etkili ilaçlar. Muskarinik tipteki ilaçlar, nikotinik tipteki ilaçlar var. Muskarinik tiptekiler kolinesterazlar ve alkaloidler diye ikiye ayrılıyor. İndirekt etkili olanlar da reversibil antikolinesterazlar, bir de irreversibil antikolinesterazlar. İrreversibil antikolinesterazlar kulağınıza küpe olsun. Organofosfatlar arkadaşlar. Bunlar geri dönüşümsüz olarak bağlanıyor. Mesela sarin gazı. Bu gazlar antikolinesterazları bağlıyor. Ne olur arkadaşlar sarin gazı sarin gazı asetilkolin esterazı bağlar ise, irreversibil bağlar ise kavşaklarda asetilkolin birikir. Birikince ne olur? Ne olur? Nasıl öldürüyor bu? İşte arkadaşlar burada fizyolojik bilgi ortaya giriyor. Hadi bunu bulun bakalım. Tamam mı? Evet, devam ediyoruz. <laughs> Burada tekrar tekrar işte İngilizcesini söylemiş. Bunları geçelim arkadaşlar. Muskarinik parasempatomimetik ilaçların etkinliği parasempatik innervasyondan bağımsızdır arkadaşlar. Ne demek bu? Yani yukarıdan belli ne gelirse gelsin biz muskarinik ilaç verdiğimiz zaman direkt olarak kavşaklara verdiğimiz zaman ne yapıyor? Sürekli olarak efektör dokudaki muskarinik tipteki reseptörleri uyarıyor arkadaşlar. Bunu söylemek istiyor. Etki muskarinik reseptör varlığına dayanır. Evet. Bir hata oluştu arkadaşlar. Ona bakıyorum da. Evet, devam ediyor galiba. Evet. İnşallah devam ediyordur. Evet, kayıt yapıyor. Stop sharing. İnternetten problem oldu. İnternet erişimi var. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Nerede kaldık?
Şimdi muskarinik tipteki ilaçlar ne dedik? Yukarıdan gelen sinirlerden, yani parasempatik sinirlerden bağımsız olarak çalışır. Muskarinik tipteki reseptörler var olduğu sürece bizim bu muskarinik agonisti ilaçlarımız işe yarayacaktır. Onu söylemek istiyor. Antikolinesterazlar ise bu kavşaklardaki biriken asetilkolin, yani bu bağlamlara yukarıdan bir uyarının gelmesi lazım. Bu uyarı gelecek, asetilkolinler salgılanacak. Asetilkolin salgılandıktan sonra onu parçalayan enzim olmayışından dolayı sürekli olarak asetilkolin etkisini göstermiş olacak. Burada da bunu demek istiyor. Ne geçmedi? Evet. <coughs> Muskarinik agonistler arkadaşlar, asetilkolin ve diğer kolin esterleri, parasempatomimetik alkaloidler ve benzerleri şeklinde iki ana grup altında inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani buradaki muskarinik tipteki ilaçlarımız kimyasal olarak sınıflandırılıyor. Nedir bunlar? Asetilkolin ve diğer kolin esterleri, parasempatomimetik alkaloidler ve benzeri ilaçlar. Bu bağlamda buraya girmeden önce şöyle bir muskarinik tipteki ya daha doğrusu asetilkolinin reseptörlerinin ne işe yaradığını, yani ikinci ulakların ne olduğuyla ilgili, onlarla ilgili tekrar bir özet bilgi veriyoruz. M1 reseptörü arkadaşlar akson ucunda bulunuyor M1. Otoreseptör olarak işlev görüyor. Aynı zamanda da nerede bulunuyor? Santral sinir sisteminde bulunuyor. Ve GQ kenetli proteine bağlıdır. Yani ne demek istiyorum? Hücre zarını düşünün. Hücre zarında reseptörün olduğunu düşünün. Böyle reseptörün olduğunu düşünün arkadaşlar hücre zarında. Reseptörün içeriye bağlı olduğunu, G protein dediğimiz 7 defa bu membranı girip çıkıyor. Bu şekilde yani şöyle reseptörün olduğunu düşünün. Şimdi burada bundan sonraki yani hücre içerisindeki ulaklar vardır. Kiminde işte farklı enzimleri aktif eder, kiminde pasif eder. İşte buradaki M1 reseptöründe de inositol trifosfat ve diaçilgliserol kaskadını ne yapıyor? Onun üzerinden gidiyor. İnositol trifosfat veya diaçilgliserol aktive edilince genellikle hücre içerisine kalsiyum giriyor arkadaşlar. Hücre içerisinde kalsiyum ya hücre dışından gelir veyahut da endoplazmik retikulumdan salgılanır.
İkinci ulağımız arkadaşlar ise siklik AMP. Bu da M2 reseptörü üzerinde bulunuyor ikinci ulak olarak. Burada da siklik AMP üretimi ne yapıyor? İnhibe ediliyor. Siklik AMP üretimi inhibe edilince de potasyum kanallarının aktivasyonu ne oluyor arkadaşlar? İnhibe olunca da duruyor. M3'te ise yine inositol trifosfat ve diaçilgliserol. M4'te yine siklik AMP'nin üretiminin durması. M5'te de yine inositol trifosfat ve diaçilgliserol. Asetilkolinin nikotinik tiptekinde ise arkadaşlar nerede bunlar? İskelet kasındakiler. İskelet kasında sodyum, potasyum depolarizasyon iyon kanallarının aktive edilmesi. Postganglion hücrelerinde ise arkadaşlar nikotinik tipteki reseptör, yani ganglionlardaki nikotinik tipteki reseptörlerde yine sodyum, potasyum depolarizasyon iyon kanalları şeklinde ortaya çıkıyor. Evet, burada G proteini görüyorsunuz arkadaşlar. 7 defa membranı girip çıkıyor. Daha sonra da altta G proteini kenetli dediğimiz o. Oradan sonra da işte nereye gidecekse inositol trifosfat mı, diaçilgliserol mu yoksa siklik AMP mi? Ondan sonraki olaylar başlamış oluyor. Bu ise iyon kanalı arkadaşlar. Sodyum ve potasyum iyon kanallarını açıp kapatıyor. Yani bu gördüğünüz o üçgen şeklindeki şu, bu bir reseptör. Bu reseptörün ne yapıyor arkadaşlar? Bu reseptörü uyarı geldiği zaman açıyor ya da kapatıyor. Açılıp kapanınca da hücre içerisine sodyum girmiş oluyor. Muskarinik agonistler genel bir kural olarak damar düz kaslarını ve sfinkter kaslarını gevşetmeleri, diğer düz yapıların düz kaslarını kasmaları söz konusudur. Ne demek istiyorum arkadaşlar burada? Şimdi şöyle düşünün. Sindirim sisteminde işte fizyolojik bilgi burada tekrar ortaya çıkıyor. Sindirim sisteminde parasempatik sistem ne yapıyordu? Sindirim sisteminde ne yapıyordu? Durduruyordu değil mi? He? Hayır. Durdurmuyordu. Ne yapıyor? Aktive ediyordu. Aktivasyon nasıl olur sindirim sisteminde? Bir defa iştah artar böyle bir. Nedir? Salyalar dökülür değil mi arkadaşlar? Bir güzel bir yemek olduğu zaman salyalar dökülür. Niçin bu? İşte buradaki parasempatik sistem yavaş yavaş aktive oluyor. O zaman sindirim sisteminin salgıları ne yapıyor? Artıyor. Bir. İkincisi sindirim sistemi nasıl çalışır arkadaşlar? Nasıl çalışır? Longitudinal kaslar kasılır.
Sfinkter kaslar gevşer. Ancak özofagusla midenin girişindeki o şey hariç arkadaşlar. Sfinkter hariç. O çünkü kapanacak ki mide içeride çalışacak. Bunu kapatan ne? Parasempatik sistem. Bu açık kaldığı zaman ne olur? Tekrar ediyorum. Neresi? Mide ile özefagusun giriş kısmındaki, şu mideyi düşünün, şurada özefagusu düşünün. Giriş kısmındaki sfinkter parasempatik sistem sayesinde kapatıyor. Onun haricindeki diğer longitudinal kaslar aktif oluyor. Sirküler kaslar gevşiyor. İşte parasempatik sistem bu özefagus ile midenin girişindeki o sfinkteri aktive ediyor. Peki bu bir şekilde bozuksa veya açıksa ne olur? O zaman mide içeri ağza gelir. Ne demek bu? İşte burada reflü olayı meydana geliyor. O zaman biz reflüyü neyle tedavi ederiz? Parasempatik sistem ilaçlarıyla tedavi edebiliriz. Evet, onu demek istedim. İçin bunu anlattım size. Yani buradaki genel bir kural olarak dediği olay bu. Damar düz kaslarını ve sfinkter kaslarını gevşetmeleri, diğer yapılardaki düz kaslarını kasmaları söz konusudur demiş idik muskarinik agonistler. Evet, asetilkolinin farmakolojik etkilerine bakalım. Yani aslında biz yine fizyolojik etkilerine bakmış oluyoruz. Yani fizyoloji ile farmakolojiyi sadece ilaç yönünden ayırabiliriz. Ama bunun haricinde ayıramayız. Asetilkolin, daha doğrusu parasempatik sistem nerelerde var? Kardiyovasküler sistemde var. Hangisiydi? 10. çift sinir. Hangisi? Nervus vagus. Sindirim sistemi hangi sinir? Aynı sinir. Solunum sistemi, üriner sistem, göz ve dış salgılarda asetilkolinin etkilerine tek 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 inceleyeceğiz arkadaşlar bu dersimizde yettiği yere kadar. Kardiyovasküler sistemde damarlarda vazodilatasyon yapar arkadaşlar bu asetilkolin. Arteriyel kan basıncında düşme ve sonrasında da refleks taşikardi meydana getirmektedir. Ne demek istiyorum? Taşikardisi olan, kalp aritmisi olan bir hastaya damar tansiyonu düşürmek için ne yapamayız? O zaman biz asetilkolin veremeyiz. Değil mi arkadaşlar? Daha doğrusu bu sistemi etkileyen ilaçları veremeyiz. Yani genelden özele doğru inmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu bağlamda dilimiz bazen sürçüyor olabilir. Onun için kusura bakmayın. Tekrar ediyorum. Damarlarda vazodilatasyon meydana getirir. Parasempatik sistemi uyku haline düşünün arkadaşlar. Gevşeme haline düşünün.
Bu bağlamda da damar düz kaslarını ne yapacak? Gevşetecek. Ancak bu gevşettikten sonra çok aşırı gevşediği için de refleks taşikardi meydana getiriyor. Doz artırıldığında veyahut da izole kalpte ise bradikardi meydana getiriyor. Arkadaşlar kalpteki baskın olan güç neydi söylemiştik? Nervus vagus, yani parasempatik güç baskındır. Sürekli olarak gem vurur arkadaşlar kalbe. Biz bu siniri kestiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Kestiğimiz zaman taşikardi meydana getiriyor. Niçin? Kalp üzerindeki baskılayıcı güç ortadan kalktığından dolayı. Zaten kurban keserken dikkat etmişsinizdir. Kestikten sonra omuriliğe gelince bekleniliyor. Niçin? Nervus vagus'u da kesmiş oluyoruz. Neyle? İşte nefes borusu, yemek borusu, karotisleri kestikten sonra oradaki nervus vagus'u da kestikten sonra omuriliğe gelince bekleniyor. İşte sebebi bu. Nervus vagus'un etkisini ortadan kaldıktan sonra sempatik sistemden gelen uyarıları sürekli olarak artırıldıktan sonra ne yapıyor? Kalp daha hızlı çalışıp kanın daha çabuk zamanda boşalmasını sağlamak için. İşte biz izole bir kalbi alıp nervus vagus verdiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Bradikardi meydana geliyor. Sinoatrial düğüm üzerinde negatif kronotropik etki meydana getiriyor arkadaşlar. Bu asetilkolin. Atrium kasında kasılma gücünü azaltırlar. Buna da negatif inotropik etki denilmektedir. Yani inotropik etki ne demek? Güç. İnotropik etki güç demek arkadaşlar. Atrium fibrilasyonuna eğilim artıyor. Fibrilasyon ne demek arkadaşlar? Fibrilasyon birazdan da ilerleyen derslerde göreceğiz. Kalbin artık düzenden çıkıp hızlı bir şekilde çalışmasıdır arkadaşlar. Yani tam kasılmama. Bu şekilde. Atrioventriküler iletim hızı yavaşlar, refraktör periyodu uzar, ileri etki kalp bloğudur. Ne demek bu arkadaşlar? Atrioventriküler iletim hızı yavaşlıyor. Refraktör periyodu neydi arkadaşlar? Refraktör periyodu dinlenme halidir kalbin. Kalpteki refraktör periyodunu diğer kaslardan ayıran en önemli özellik nedir derse arkadaşlar, şöyle düşünün. İskelet kasını sıktıkça ne yapıyor? Daha da sıkılıyor değil mi? Titreme meydana geliyor. Ama kalp kası o refraktör periyoduna girince başka herhangi bir uyarı tarafından kesinlikle uyarılmıyor. Kalpteki refraktör periyodunun farkı bu. Bunun için de tam dinlenmiş oluyor. Çünkü bir ventriküldeki Purkinje liflerinin 3 tane, evet 3 yerden uyarılabilirliği var. Nedir bu? İşte sinirsel uyarım, yukarıdan gelen parasempatik sempatik uyarımdan ve sinoatrial düğüm etkisinde ve atrioventriküler düğümün etkisinde olduğundan dolayı her birinin kendi kendine otomatik özelliği olduğundan dolayı. Bunun için de bir tanesi uyarı gönderirken dinlenme halindeyse başka uyarıyı kabul etmeme özelliğinden dolayı kaynaklanıyor. Purkinje liflerinde asetilkoline devam ediyoruz arkadaşlar. Asetilkolinin kalpteki etkilerine. Asetilkolin yine Purkinje liflerindeki atrioventriküler düğümdekine benzer daha zayıf etkiler görülür. Şöyle düşünün arkadaşlar. Sinoatrial düğüm, atrioventriküler düğüm ve Purkinje lifleri. Bunun üçünün de otomatik özelliği var. Onları tek tek söyleyeceğim. İşte bu aralarda geçiş oluyor. Sinoatrial düğüm ile atrioventriküler düğüm arasında bir süzgeç var arkadaşlar. Onları ilerleyen zamanlarda göreceğiz. İşte bu atrioventriküler düğümdekine benzer fakat daha zayıf etkiler görüyor. Yani Purkinje liflerindeki etkileri daha da zayıflamış oluyor. Ventriküllerdeki etki. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bu asetilkolinin kalp grafisi üzerindeki doz bağımlı etkisini görüyoruz arkadaşlar. Düşük doz ve yüksek doz. Sol taraftaki düşük, sağ taraftaki ise asetilkolinin yüksek dozunun etkileri. Asetilkolinin kardiyovasküler sistemdeki etkileri nelerdir arkadaşlar? Negatif inotrop, kronotrop ve dromotrop etkileri vardır arkadaşlar asetilkolinin. Bunları tek tek bakacağız. Burada kaldık arkadaşlar. İkinci dersimizde devam edeceğiz.